Selamlar. Öncelikle altı Şubat'ta yaşanan ve benden de evimi alan depremde hayatını kaybedenlere rahmet, fiziken ve ruhen yaralı olanlara da şifalar diliyorum. Temennimiz insanlığın böyle bir olayı bir daha yaşamaması. Ee, konuğumuzu daha fazla bekletmeyelim. Merhabalar Balvin, hoş geldin.
Merhabalar.
İlk olarak teklifimizi geri çevirmeyip röportaja katıldığın için kendim ve Elite Network adına teşekkür ederim. Dilersen klişeyi hiç bozmayalım. Seni tanımakla başlayalım. Kendinden, kariyerinden ve bu süreçteki kritik noktalardan bahsedebilir misin bize?
Ee, davetiniz için teşekkür ederim. Adım Ertuğrul, yaşım on yedi. Almanya'da yaşıyorum. iki bin on yediden beri Critical Ops oynuyorum. Ee, iki bin yirmi iki Mart ayında iPad almam kariyerimdeki dönüm noktam oldu. Sonrasında Twirl tarafından kurulan Team Crossfire ile önemli başarılara imza attık. Şu anda aktif olarak Invictus'ta main kadroda entry fragger pozisyonunda oynuyorum.
Aslında hepimizin merak ettiği nokta Invictus'tan önceki takımın Team Crossfire veya sonraki adıyla Xenocide, Arcane. Twirl kaptanlığındaki Team Crossfire ile Circuit beşinci sezon ana turnuva ikide altıncılık elde ettiniz. Hiç de yabana atılır bir başarı değil. Ama World Şampiyonası'nda ise şahsımca sürpriz bir üçüncülük elde ettiniz. Dolayısıyla World Şampiyonası'nı bence ayrı olarak ele alalım. Takımları tamamlamak için yerleştirildiniz esasında Asya grubuna ama bu gruptan lider olarak ayrıldınız. Bölgenin en önemli takımlarından Immense'i, Team Ares'i, Sector X'i ve Saints'i mağlup ettiniz. Üçüncülük maçında ise Kuzey Amerika'nın en iyilerinden Xenocide'ı yendiniz. Takım bu ivmeyi nasıl yakaladı? Sizi galibiyete ulaştıran temel etmen neydi?
Ee, ya Crossfire ilk başta Jev ve Hes, Twirl, Balvin, Milli olarak Circuit'te Invictus'a iki bir lose alarak altıncı olduk. Ondan sonra Qualifier'da ben maçlara giremedim ve ondan sonra Qualifier'da aldığımız lose'dan sonra tekrar bir Qualifier'da oldu ve bu defa ve Korant'a karşı oynadığımız Qualifier'da onları yendik ve Asya Worlds'e çıkmaya hak kazandık. Ama maçları Asya serverında oynayacağımız için kaygılarımız vardı. Sonra Twirl, Adject ile konuşup maçların round balance olmasını sağladı. Maç zamanı geldi ve I M N, I M N'ye karşı bu işte bir win'le her şey başladı. Ondan sonra round ikide karşımıza Saints geldi. iki bir lose aldık ve sonra daha da fokuslandık ve lose, loser bracket Ares'e karşı iki bir win olarak Asya finallerine çıktık. Ee, oradan S N'ye karşı intikamımızı aldık ve Asya şampiyon olduk. Eurasya finallerinde R C N'e karşı üç sıfır lose aldık. Ve yüksek bir K D ile kendimi gösterdim. Oradan da North America Xeno takımına üç bir mağlup ederek Worlds'te üçüncü olmuş olduk.
Evet. Geleceğe sıçramadan önce geçmişten bir soru daha sorayım izninle. Bildiğin gibi Compact eSports Critical Ops ile yollarını ayırdı. Bu gelişme oyunculara, yarışma oyuncularına nasıl yansıdı? Rekabetçi sahneye zarar verdi mi? Fikirlerini almak isterim.
Ya şimdi çok bir şey düşünmüyorum aslında. Ben sadece hangi önemli turnuva varsa girip oynuyorum. Çok da umursadığım söylenemez açıkçası. Zaten bu soru, bu soru Elite Network'ün Articles kanalında da var. Zaten oraya cevap vermemi istemişlerdi. Ben de çok takılmadan, e, düşünmeden cevap vermiştim. O yüzden benim için nasıl bir etkisi oldu çok da önemli değil açıkçası.
Anladım. İstersen şimdi yarın hakkında konuşalım. Critical Ops iki bin yirmi üç turnuva yol haritasını yayınladı. Sence iki bin yirmi üçte rekabetçi sahnenin durumu ne olacak? Gelecek turnuvalar, e, oyunu eski güzel günlerine geri döndürebilecek mi yoksa halihazırdaki düşüş kamçılanacak mı?
Ya az önceki soruya cevap verdiğim gibi aslında çok çok bir şey düşünmüyorum. Ben direkt oynayıp geçiyorum yani ya. Buna diyecek çok bir şeyim yok.
Anladım. Peki takımına geri dönecek olursak en son Edal Kit ile yollarını ayıran Invictus şu anda ne durumda? Yeni turnuvalar için çalışmalara başladınız mı? E, takım içi enerjiniz ve isteğiniz sizi galibiyete götürmek için yeterli olacak mı?
Ee, şu an ortalama üç dört tane farklı farklı turnu-, turnuvalar oynuyoruz. Ee, sadece klanda scrim atıyoruz. Özellikle turnuva için özel bir çalışmaya da e, taktik yapmıyoruz. Çünkü klandaki oyuncular zaten nereden yapması gerekiyor biliyorlar. Takımdaki herkes birbirine güvendiği için özel bir ça-, özel bir çabaya gerek duymuyorlar ya. Ee, ama yakında gelecek olan Pro League için çalışmaya, yeni taktikler yapmayı düşünüyoruz. Takım olarak başarılı, başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Anladım. Son bir soruyla ana bölümü tamamlayalım o zaman. Malumun Celtic Wizard sunucusunda ödüllü orijinal bir etkinlik düzenlendi. Bence çok da güzel oldu. Neydi bu etkinlik? Kullanıcılardan M V P potansiyeli yüksek beş kişilik takımlar oluşturmaları istendi. Ve oluşturulan otuz dokuz takımın on tanesinde senin de adın yazılı. Bunu bekliyor muydun? Topluluktaki bu desteğin sana olumsuz bir yönü oldu mu?
Ya bana olumsuz bir etkisi olmadı. Bunu bekliyordum çünkü Worlds M V P'si olduğum için illaki verecek insanlar vardı. Ee, açıkçası çok da çok da bakmadım kim ne kadar vermiş. Hatta bunu Celtic Wizard yaptığını bile hatırlamıyordum. Bilmiyordum daha doğrusu. Sadece ilk zamanlarda bir göz gezdirdim. Ondan sonra unutmuşum zaten. Böyle bir etkinlik olduğunu bilmiyordum. Ama hoş bir etkinlik olmuş diyebilirim.
Katılıyorum. Balvin, bundan bir önceki röportaj videomuzda Solo senin de içinde bulunduğun takım hakkında olumsuz şeyler söylemişti. Ee, sonrasında ama Circuit'te, Worlds'te inanılmaz başarılar elde ettiniz. Buradan Solo'ya söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, söylemek istediğim, bana göre bu adamdan hiç psik olmaz abi. <laughs> Neden psik olmaz? Bu adam ciddi oynasa hiçbir bir şey yapamıyor. Eli kolu tutmuyor. Oyun bilgisi sıfır. Eğlencesine oynuyorum dese bu adam her girdiği maçı, oyunda ne, ne yaptıysa her şeyi kaybediyor. Hiçbir şey yapamıyor. Boşa zaman kaybı. En azından biz bir şeyler başarabiliyoruz, yapabiliyoruz. Hani o bize sarıyor. Ama bu adam oyuna girdiği zaman hiçbir şey yapamıyor. Bu adam hiçbir sik yapamaz. Bu adamın e, röportaj bile yapmaması lazım aslında. O yüzden Elite Network'ten e, rica ediyorum. Böyle adamları e, şöyle röportajlara sokup boş boş konuşturtmasın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, Şimdi de o zaman hızlandırılmış tura geçelim. Bu zamana kadar bulunduğun takımlar içerisinde oynamaktan en keyif aldığın takım hangisiydi?
Crossfire.
Aklında birlikte oynamak istediğin bir kadro var mı peki?
Aklımda böyle gözümde iyi olan birkaç tane oyuncu var. Öyle çok, yani herkesin o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ama en çok böyle cidden bu adam iyi oynadım dediğim, yani oynasam oynarım dediğim Ecstasy var, e, My Line var, Noxic var, Fallen Knight var.
Hı hı.
Bu tarz oyuncular. Bu, bu kadroyla falan oynasam cidden e, iyi olur yani. Büyük başarılar yaparlar. Büyük başarı elde ederler.
Ben de o takımın maçını izlemek isterdim gerçekten. Ee, diğer soruya geçeyim. Aktif sahne içerisinde en çok saygı duyduğun oyuncu kim? Bir Türk, bir de yabancı oyuncu söylersen çok sevinirim.
Ee, Türklerden Twirl, ee, yabancılardan Jimmy.
Hı hı. Anladım. Peki abartıldığını düşündüğün, e, overrated dediğimiz bir oyuncu var mı?
Ya benim gözümde yok.
Arkadaş ilişkilerini tamamen bir yana bırakırsak, Türk oyunculardan bir kadro oluşturmak istesen bunlar kim olurdu?
Ee, ya Türk oyuncu bana göre böyle nadir var. Böyle oynayışı güzel olan, işte beynini kullanabilen, eğimi sağlam olan. Yani bana göre çok az oyuncu var. Ama ka- kadro yapmak istesem büyük ihtimal bu kadro Medusa, e, Fair, Adulcat, Naxera, Scared, e, Twirl ben olurdum.
Anladım. Ben de gerçekten görmeyi çok isterdim. Belki de cevabını en çok merak ettiğim soruya geldik. Hakim oyuncumuzu oyunda bu işken neden Hakim Oyuncu iki?
Neden Hakim Oyuncu iki? Çünkü oyuna dediğim gibi iki bin on yedide başlamıştım. iki bin on yedide başladığım zaman e, Hakim Oyuncu yetmiş iki yapmıştım ben ismimi. O zaman küçük kafa on üç on iki yaşındayız işte. Hakim Oyuncu yetmiş iki yapmıştım. Ondan sonra hesabı ben çaldırdım mı bir şey olmuştu. Ondan sonra hesaba bir daha giremedim. Sonra yeni bir hesap açmıştım ben. Hakim Oyuncu iki diye. Şu anki kullandığım main hesap benim aslında ikinci hesabım. Hakim Oyuncu yetmiş iki öldü gitti. Ne oldu hiç bilmiyorum. O yüzden şu anki ismim ikinci hesap olarak yazmıştım. Hakim Oyuncu iki. Ondan sonra ismim Balvin yap yok. Hakim alttan yapmıştım. Ee, ondan sonra Balvin yapmıştım. Balvin'den sonra da işte tekrar kendimi Hakim Oyuncu iki diye tanıtmak için Hakim Oyuncu iki yaptım. Zaten her bazı görenler diyor ki ya sen şu Balvin şey Hakim Oyuncu iki değil misin? O yüzden dedim ki Balvin Hakim Oyuncu iki yapayım dedim.
Evet,
Öyle de bıraktım şu an. Belki değiştiririm ileride.
anladım. O zaman Elite Network hakkındaki düşüncelerini alarak röportajımızı bitirelim.
Ee, Elite Network hakkında community için yararlı bir sunucu olduğunu düşünüyorum. Critical Ops Türkiye topluluğu için önemli ve yararlı işler yaptığını düşünüyorum. Umarım ileride daha büyük ve geniş bir kitleye sahip olur.
Balvin'e bu keyifli röportaj için çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de bizler kadar eğlenmişsinizdir. Abone olarak, beğenip yorum yaparak, ayrıca Critical Ops Türkiye topluluğunu çatısı altında barındıran Elite Network Discord sunucumuza katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Başka bir röportajda, başka bir yıldızla tekrar buluşana dek esen kalın.